Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hamza Kozak, 1974 doğumlu. Antalya ili Kumluca ilçesi Salur Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. 12 yaşından beri mezar işiyle uğraşıyorum. Yaklaşık olarak 500 ile 700 arası mezar kazmışımdır. Bu mahallede kazmadığım mezarlık yok.
Mezarcılığa nasıl başladınız?
Babamın yanında başladım. 12 yaşında babam önce mezar kazıyordu. Biz de babamızdan ördük. O şekilde devam ettik.
Kazdığınız mezarlarla ilgili yaşadığınız garip bir olayı anlatır mısınız?
Şimdi bizim köyde baba oğul kavga ediyor. Biz de o gün köyde bir teyze öldü. Teyzenin mezarını kazıyorduk. Mezarı kazarken başına geldi oğlu, dedi ki bunu kafasını vurup öldüreceksin. Ya dedim ki ben de arkadaş gerek yok. Evden git, babana kavga etme, bir yere gidip kendini bir şekilde kurtarırsın dedim. Ya şimdi biz 12-12.30 arasında cenazeyi defnettik. Biz oradan dağıldık. Bunlar da baba yayan gitti. Oğlan da o zaman araba var, arabasını gitti yukarıya. İkindi namazına doğru bir köyde laf çıktı yani. Biri birine o zaman telefon var. İşte böyle böyle babasına keserek kafasına vurmuş. O nar bahçesinde duruyormuş. Biz varıncaya kadar zaten vardığımızda ambulansa koymuşlardı. İşte ağızdan buradan kan geliyordu. Buradan direktman Antalya'ya götürdüler. Antalya'da işte vefat ediyor. Biz cenazeyi gömdük. Herkes evine dağıldı. Bundan ya 10 gün ya 15 gün arasında bize telefon geldi. Böyle böyle kabir açar mısın? Ne oldu? Böyle böyle mahkeme kararıyla, bilirkişi kararıyla. Biz açtık. Önce kafasını keseceksin. Sonra dediler devletin bir yetkili kişi geldi. Boynunu adam kesti, adam aldı. Direkt bir cihaz var. Cihazın içerisine yerleştirdi. Öyle normal bir kaba maba koymadılar. Ben orada gördüm o aleti ilk defa. Ondan sonracığım 15-20 gün mü mahkeme kararına sonra bir duyduk işte bilgisayarda beynini konuşturmuş dediler. Daha sonra işte oğlunu tutukladılar. Hapise gitti.
Hiç parçalanmış bir cenazeye denk geldiniz mi?
Oldu, bacağı kopuk gömdük. Mesela bacağı kanserdi. Bacağı koptu. 2 sene sonra öldü. Kazdığımızda bacağını kazdık zaten aynı yere ama bacak sağlamdı. İlaçlandığından bacağını tekrar koyduk, defnettik. Gelirken o zaman traktör var, araba yok yani. Nadir taksiler var. O tarihte kaza yapıyor, tamamen etini parçalanıyor. Onu aldık, tekrar naylonun içerisine koyduk. Ceset paçar olmuş ya. Adamın beyni dahi yoktu. Ben beyni dahi olmadığını gördüm. Beyni akmış dışarıya. Onu elinle topladılar da koydular içeriye.
Hiç uzun yıllar boyunca çürümeyen bir cenaze gördünüz mü?
Ahmet amca diye biri var. Elmalı Korkuteli'nden. Ahmet amca oranın muhtarıymış. Demiş ki buraya baraj yapılacak, cesedi kaldırın. İşte dilekçe veriyor. Ben annemin mezarını kaldıracağım, köy mezarlığına götüreceğim. Çünkü orası baraj olduğu için Korkuteli'nin baraj olacakmış. Barajın altında kalacakmış mezarlıklar. Şimdi Ahmet amca savcılığa haber veriyor. Jandarma kararıyla annesi mezarını kazıyorlar. Kadın öleli 30 yıl olmuş. Ceset hiç bozulmamış. Zerre kadar. Hoca dokundurtturmuyor. Gidip kevinlik getiriyorlar. Bir yüzüne cesedi kaktırıyorlar. Cesedi katıyorlar tekrar kevinle. Cenazeyi defnediyorlar. Bu kadını işte hoca soruyor. İlk defa böyle bir şey karşılaştım. Bu nasıl bir şey? Nasıl böyle ceset sağlam kalmış? Ahmet amca dedi ki annem dedi.